Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Trabzonspor takımının gündemini konuşacağız. Abdullah Avcı'yı değerlendireceğim. Abdullah Avcı'nın Trabzonspor takımına gelmesiyle beraber neler değişti, neler yapmaya çalışıyor ve şu anki aşama ne durumda, bunlarla alakalı konuşacağım. Tabii bütün bunlara gelmeden önce kanalımıza abone olmanızı istiyorum. Videolarımızı beğenmeyi unutmuyoruz arkadaşlar. Ve tekrardan hatırlatmak istiyorum. Çok büyük bir çekiliş yapmak istiyorum. Özellikle yeni yıldan önce yapalım ki yeni yılda bir çekiliş daha yapalım. İlk hedefimiz otuz bin olarak açıklamıştım biliyorsunuz. Çok az bir sayı kaldı. Ee, abone olmanızı istiyorum. Bildirimlerinizi açın. Çoğu arkadaşınız bana mesaj atıyor. Ee, videolarım bir gün iki gün sonra geliyor diye. Arkadaşlar takip ederseniz e, kendinizde. Çünkü hemen hemen haftanın dört beş günü video atmaya çalışıyorum sizlere. Daha faydalı olur diye düşünüyorum. Öncelikle Şenol Güneş'le başlamak istiyorum. Şenol Hoca ile beraber ben uzun yıllar Trabzonspor takımında çalıştım. En iyi çıkış zamanımı Şenol Hoca ile beraber yaşadım. Şenol Hoca'nın hani teknik direktörlüğü nasıl, Şenol Hoca nasıl bir insan diye hep soru soruyorsunuz. Bana da soruyorsunuz. Diğer futbolcu arkadaşlarımıza da soruyorsunuzdur muhtemelen. Bir kere Şenol Hoca'nın arkadaşlar en önemli özelliği, hani ne kadar televizyon basın anlamında böyle ikili ilişkileri çok kopuk gibi gözükse de saha içerisinde veya antrenman dışında olsun, saha dışında olsun ikili ilişkileri çok iyidir Şenol Hoca'nın. Biliyorsunuz öğretmen kendisi, öğret, öğretim üyesi olduğu için de öğretici bir tarafı var. Hani Şenol Hoca her oyuncunun etinden sütünden yararlanan bir teknik adamdır. Yani çok kendisini sevdiğim bir teknik adamdır. Şimdi neden Şenol Hoca'yı gündemime aldım? Şimdi bir açıklaması oldu bu hafta. Atiba'yı Trabzonspor'a transfer olurken ben bunu engelledim dedi. Şimdi ben bu cümlesinden sonra taraftarlarımızın da bana attığı mesajlar, gerekse medyada gördüğüm kadarıyla Şenol Hoca'yı gene hain ilan edildi. Şimdi arkadaşlar ben bunu konu gündemime aldım çünkü neden? O dönemde Şenol Hoca Beşiktaş'ın başındaydı. Bunu unutmamak gerekiyor. Beşiktaş'ın başında kendisi bir kadro kurmuş. Atiba da bu kadronun içerisinde. Ve Atiba gitmek istediğini söylese de Şenol Hoca onu bırakmak istemiyor. Neden? Çünkü ondan faydalanmak istiyor. Takıma faydası olacağını düşündüğü için Atiba'yı göndermiyor. Trabzonspor takımında tabii yakından ilgileniyordu bu dönemde. Gidip gitmeyeceği çünkü gündemdeydi. Doğal olarak Trabzonspor takımı istedi. Şenol Hoca da Atiba'yı bırakmak istemedi. Çünkü kendi takımında kullanmak istedi. Ve kendi oyuncusu olduğu için de arkadaşlar, hani Şenol Hoca orada değildi de Atiba Trabzonspor'a gelecekti, Şenol Hoca işte taş koydu gibisinden sakın düşünmeyin. Böyle bir şey söz konusu bile değil. Gaza gelme, medyanın gazına gelmeyin arkadaşlar. Şu an Atiba gibi bir ön liberomuz olsaydı da ilaç olurdu yani. Şu an Trabzonspor takımının en çok istediği ön libero tarzı Atiba tarzında bir ön libero. Şu an Abdullah Avcı'nın da istediği ön libero tarzı Atiba gibi bir ön libero. Mahmut Tekdemir'in biliyorsunuz transferi gündemde. Başakşehir'de oynayan ve şu anda oynatmıyor Okan Buruk. Sonradan oyuna sokuyor. Milli takımımızda oynasa da Başakşehir'de şu an oynamıyor pozisyonunda gibi gözüküyor. Mehmet Topal'ı kullanıyor. Orada başka oyuncuları da kullanabiliyor Okan Buruk. Şimdi Mahmut Tekdemir'i neden istiyor? Eski oyuncusu, bildiği oyuncu, tanıdığı oyuncu ve o tarz bir oyuncuya ihtiyaç var. Mahmut iki yönlü oynayan, hem defansta altı numara gibi oynayabilen, hem etkili paslar atan, oyun trafiğini sağlayan, güçlü, kuvvetli bir oyuncu. Ve gol atma özelliği de olan, duran toplarda takımın öne geçirebilecek gol şansı olan da bir oyuncu olduğu için Abdullah Avcı istiyor. Şunu söyleyeyim ben.
Ee, Abdullah Avcı'nın gelişiyle beraber çok şey değişti. Abdullah Avcı'nın gelişiyle beraber e, bir kere kazanamayan bir takım vardı. Üst üste kazanamayan bir takım vardı. Dağınık bir takım vardı. Ne olacağı belli olmayan bir takım vardı. Sahaya çıktığımızda mücadele gücü eksik. Oyuncuların vücut dilleri kötü. Yardımlaşma olmayan gerçekten bir enkaz gibi bir takım vardı. Eddie Newton takıma çok fazla bir şey veremediğini gördük. Ne kondisyon anlamında ne mental ne taktiksel anlamda ben Eddie Newton'un takımı iyi hazırlayamadığını gördüm. Zaten oyuncuların demeçlerinde her zaman Eddie Newton çok iyi, Eddie Newton'u çok seviyoruz. Şimdi ben hafta, sezon başında bir video çekmiştim. Oyuncu bazı arkadaşlarımla konuştum. Hocamız çok iyi diyordu. Çok memnunuz. Muhteşem bir adam. Hani oyuncular söylüyor bunu Trabzonspor takımı içindeki. Yani eğer Eddie Newton'a şans verilirse Eddie Newton çok büyük başarılar imza atacak gibi konuşmalar yapıyorduk yani. Ama bakıldığı zaman Eddie Newton'a ver, yani şans verilmemesi bile gerekiyordu yani Trabzonspor takımında. Neden? Hep ikinci Lampard'ın, Di Matteo'nun hep yardımcılığını yapmış. Ama geldi Trabzonspor takımı gibi Türkiye'nin en büyük takımlarından bir tanesinin başına çat diye oturdu arkadaşlar. Bu kadar yani milli piyango gibi. Üzerine de yedi yüz bin euro kazandı adam ve çekti gitti İstanbul Boğazı'nda turunu yaparak yani. Aldığı para falan bizi ilgilendirmiyor ama Trabzonspor takımının da teknik direktör portföyünde bir otorite olması lazım. Bir bir şey olma, ortası olması lazım, bir çizgin olması lazım. O çizgiyi oturtman lazım. Abdullah Hoca geldi. Maça çıktı Trabzonspor takım. Biliyorsunuz Erzurumspor maçında hepimiz eleştirdik. Çok kötü futbol vardı. Şansa kadere kazandı diye hepimiz eleştirdik. Ben de eleştirdim. Sizler de eleştirdiniz. Oynanan futbol hiçbir şekilde tatmin etmedi. Geldi bir hafta oldu. Hani az bir kısa bir sürede çalışma fırsatı buldu. Hadi neyse dedik. İkinci hafta Ankara maçında da bu sefer pozisyon üretemedi. Bu sefer de biz bunu eleştirdik. Şimdi sarıyorum başa filmi. Abdullah Hoca geldi. Erzurumspor maçından bir beraberlik, Ankaragücü'nden bir mağlubiyetle çıktı diyelim. Saydı şunları konuşacaktık. Bir, elinde sihirli değnek yok diyecektik. İki, alışma süreci diyecektik. Üç, sistemi oturtması uzun zaman alacak diyecektik. Dört, arkadaşlar kendi kurmadığı bir kadro, kondisyon anlamında eksiklikleri var, zamana ihtiyacı var diyecektik. Ama arkadaşlar ne oldu? Trabzonspor takımı altı puanı koydu cebine ve kapattı konuyu. Bundan sonraki süreçte her gün daha güçlenen bir Trabzonspor takımı var. İlk maç Erzurumspor maçını gözünüzün önüne getirin. Ne savunmayı yapabildik ne hücumu yapabildik. Burada Eddie Newton'un etkisini gördük arkadaşlar. Abdullah Hoca burada çok fazla etki edemedi. Beşiktaş takımına gittiği zaman direkt değiştirmek istedi sistemi, taktiği, oyuncu formatlarını ama Trabzonspor burada tecrübe kazandı. Beşiktaş'a gitmesi Abdullah Avcı hiçbir şey kazandırmadı. Sadece tecrübe kazandırdı. Beşiktaş'tan çünkü çok kötü bir şekilde ayrıldı. Muhtemelen bunun kızgınlığıyla beraber de tazminat olayları çok uzadı Abdullah Avcı'nın. Ee, şunu söylemek istiyorum ben. Beşiktaş takımındaki yapmış olduğu tecrübeyi Trabzonspor takımında kullanıyor. Hatalar yapmayacaktır bu konuda. Çünkü yavaş yavaş kademe kademe diyor ki kendisi de ben puzzle'ı yavaş yavaş oturtacağım. Geldiğim zaman yapmış olduğum analizde zaten Trabzonspor takımının defans hattının, takım savunmasının hatalı olduğunu görüyorum diyor kendisi de. Tespitleri bir numara. Zaten sizler de bana her gün bunu yazıyorsunuz. Ben de bunun videosunu her gün çekiyorum. Merkezdeki direncin olmadığından, defans hattının sıkıntılı olduğundan, on dört tane gol yemiş. Ligin neredeyse en çok gol yiyen takımıydı geldiğinde. yedi sekiz haftada on dört gol yendi arkadaşlar. Şampiyonluğu oynuyorsun. Ligin en altındaki Ankaragücü takımıyla aynı golü yiyorsun. Yani şampiyonluğa kurmuş bir takım diyeyim. Şampiyon hani pozisyon anlamında kötü ama böyle olduğu zaman da sonuçlar kaçınılmaz oluyor. Maç kazanamazsın. iki tane üç tane yiyorsan dört tane atman lazım. Bu çok zordur. bir sıfır bir sıfır tak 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 gidiyor. Bir de savunmasını oturttuğu zaman işte tamamen, bir de atıcısı da olduğu zaman geçmiş olsun işte, maç kaybetmezsin. Sağlam olacaksın, defansını iyi kuracaksın, bloklar halinde hattı koruyacaksın ki Abdullah Avcı'da bunu da görüyoruz. Takımda bloklar halinde bir hareket, savunmada bir birlik beraberlik, bir arkadaşlık görüyoruz. Bunlar da tabii ki de olumlu yönünde yansıyor Trabzonspor takımına. Abdullah Hoca ile beraber sonuç olarak iki maçta gol yemedi, altı puanını aldı. Takım savunmasında bize oyun anlamında, sistem anlamında gelişimleri gösterdi. Başarılı olduğunu düşünüyorum. Bizim Abdullah Avcı'da konuşmamız gereken bir diğer konu da arkadaşlar, Abdullah Hoca yarışmacı bir hoca mı, şampiyon yapacak bir hoca mı? Şimdi geçmişe döndüğümüz zaman Başakşehir'de uzun yıllar hep yarıştı ama hep finalde kaybetti. Beşiktaş takımına gitti, başarılı olamadı ve çok kısa bir dönem çalışabildi. Bizim için Abdullah Hoca Trabzonspor takımı şampiyon yapabilir mi? Şimdi sabır diyoruz, sabır diyoruz. Evet, sabır, Abdullah Avcı'ya sabır arkadaşlar. İlla ki güzel şeyler yapacaktır ama şunu eklemek istiyorum ben. Abdullah Hoca arkadaşlar e, Trabzonspor takımını şampiyon yapabilir mi? Trabzonspor takımını ne zaman şampiyon yapabilir? Bu sene geçtik diyelim. Önümüzdeki sene şampiyon yapamazsa sabreder miyiz? Soru bu. Çünkü bu Trabzonspor takımının gerçekten kısa bir dönem içerisinde şampiyonluğu yaşaması gerekiyor. Artık herkes istiyor. Ben istiyorum, siz istiyorsunuz, yönetim, camia, herkes bir şampiyonluk istiyor. Abdullah Avcı'nın gelişi de bunun üzerinde kurulu bir gelişi oldu diye düşünüyorum ben. Abdullah Avcı'nın almış olduğu paraya da arkadaşlar çok fazla gözünüz takılmasın. Neden? Plaza ondan daha fazla para alıyor yani. Öyle kıyaslayın arkadaşlar. Plaza ile alakalı da gelişmeler var. Bunu da transfer döneminde konuşacağım. Belçika'dan iki tane takım talip olmuş. Biliyorsunuz Ronaldo'nun övgüler bahsettiği Plaza şu an arkadaşlar Trabzonspor takımında yani yirmi bir kişiye dahi giremiyor. Kontenjana da takılıyor bazı zamanlar ama e, buradaki hatalı bir transfer arkadaşlar bayağı bir pahalıya mal oldu Trabzonspor takımı için. Abdullah Hoca ile beraber neler değişti? Buraya notlarımı hemen kısaca yazdım arkadaşlar. Çok gol yiyen bir takım vardı. Artık gol yemeyen bir takım olduk. Takım savunmasında hiçbir şekilde bağlantısı olmayan bireysel bağla- savunma varken şimdi takım halinde savunmayı görüyoruz. Herkesin mücadele ettiğini görüyoruz. Bloklar halinde hareket var. Oyunu genişleten ve o top rakipteyken sahayı daraltan bir Trabzonspor takımı var. Baker'ın, Marlon'un gibi oyuncuların performansının üzerine koyduğunu, Abdülkadir Ömür gibi oyuncuların performansının üzerine koyduğunu, kıpırdadıklarını diyeyim ben, hala yeterli değil Marlon ve Abdülkadir Ömür'ün performansı. Özellikle geldiği günden beri Abdülkadir Ömür üzerinden demeç vermesi, Abdülkadir Ömür'le ilgilenmesi, Abdülkadir'i ben on numara pozisyonunda oynatacağım demesi, motivasyon anlamında Abdülkadir Ömür'ü mutlaka yukarıya çekecektir. Hem e, Abdülkadir Ömür istediği per, mevkide oynattığı söyleniliyor. Hem de Abdülkadir Ömür'ün e, özellikle Abdullah Avcı'nın Abdülkadir Ömür'ü mesela bir Cengiz Ünder'i nasıl parlattığı gönderdi biliyorsunuz. E, aynı şekilde Abdülkadir Ömür için de bunlar konuşuluyor. Hani bunlar güzel şeyler. Abdullah Avcı ile beraber gelişimimizi görüyoruz. Daha bir aylık bir süreçte uzun vadede Abdullah Avcı'nın daha da çok geliştireceğini düşünüyorum ben Trabzonspor takımındaki oyuncuları ve Trabzonspor takımını. Trabzonspor takımının kaptanı Pereira'ya ben bir şey söylemek istiyorum. İtirazdan atılmaman lazım. Yani senin kadar tecrübeli, tam defans hattımız oturdu diyoruz. Sağ bekte Pereira, Vitor Hugo, Edgar, Marlon defans oturdu. Mükemmel bir defans hattımız oldu derken arkadaşlar Pereira gibi bir oyuncumuz sağ bekte en dinamik oyuncumuz önemli bir maç öncesinde cezalı duruma düşüyor. Neden? Hakem yapmış olduğu itirazdan dolayı. Gerçekten hani kaptanlık almış bir oyuncusun, tecrübeli bir oyuncusun. Yaş olarak büyüksün, örnek olman lazım. Kart görmemesi gerekiyordu. Ne olursa olsun takımı yalnız bırakmaması gerekiyordu. Çok basit bir kart gördü. Hani bizim Pereira'ya ihtiyacımız olan bir oyuncu. Ben her zaman diyorum saha içerisinde agresif, sahada elektriklenmeyi yapan, böyle kızgınlığıyla, ateşlemesiyle sahadaki oyuncuları da ateşleyecek bir oyuncumuz bizim Pereira'dan başka yok. Sahada herkes donuk, sakin, sessiz, etliye sütlüye karışmayan deriz biz aramızda futbolcular. O tarz bir oyuncu, memur kafada bir oyuncu diye konuşulur mesela. Gelir kulübe, alır maaşını gider arkadaşlar. Sahaya çıkar oynar, sahaya çıkmaz oynamaz. Ben bu tarz oyuncu grubunu hiç sevmem. Kendim hiçbir zaman bu tarz grubunda olmadım. Her zaman e, işin içerisinde olmak isteyen, her zaman sıkıntılarda ilk ön plan atlayan oyuncu tarzındaydım. Ve zaten onun için de birazcık teknik direktörler aramda bazen çatışmalar oldu arkadaşlar. Çünkü bazı zamanlarda git, gidiyordum yanına, teknik direktöre yapmış olduğu hatayı da söylüyordum ben. Çünkü arkadaşlar çok fazla benimseme var. Beni çok iyi biliyorsunuz. Mücadele yönü çok yüksek bir oyuncuydum ben. Ve saha içerisindeki mağlubiyeti, saha içerisindeki kötü performansı ben kaldıramıyordum. Yeri geliyordu arkadaşımla kavga ettim. Yeri geldi teknik direktörümden ne kadar yanlış da olsa onunla da kavga ettiğim günler oldu. Kavga ederken e, tartışma anlamında arkadaşlar. Teknik direktörler genelde arkadaşlar sesini çıkartmasın, otursun, hiçbir şey karışmasın, ben ne dersem o olsun. Bazı teknik direktörler çünkü üstünlük kurmaya çok sever oyuncu grubuna gibi sıkıntılar bizler de yaşadık futbol hayatımızda ama ben hiçbir zaman sessiz, sakin, memur zihniyetinde olan bir oyuncu olmadım arkadaşlar. Bunu da belirtmek istiyorum. En çok sorduğunuz bir diğer soru da arkadaşlar, benim futbol kariyerimdeki en çok mutlu olduğum yer neresi diye soruyorsunuz. Tabii ki de Trabzonspor takımı. Ama beni Gençler Oftaş takımı arkadaşlar Türkiye piyasasına soktu. sekiz yaşında ben Gençler futbola başladım. Ve sekiz yaşından sonra arkadaşlar profesyonel bütün kategorilerde neredeyse oynadım. Süperlig dahil A milli takıma ben Gençler Oftaş takımında gittim ve tarihinde tektir A milli takımına giden Hacettepe takımı şu an adı. İlk benim altyapıdan çıkarak A milli takıma giden ve e, benden sonra da zaten Hacettepe'den giden olmadı diye biliyorum ben A milli takımına. Ve Trabzonspor takımına geldim ama Trabzonspor takımında Giray Kaçar olduğumu düşünüyorum. Bütün Türkiye'nin beni Trabzonspor takımında duyduğunu düşünüyorum. Türkiye Kupası, Süper Kupa, Şampiyonlar Ligi oynadım. UEFA Kupası oynadım. Milli, e, iki bin on iki bin on bir sezonu şampiyonluğunu yaşadım. Her türlü ne olursa olsun arkadaşlar kupamız verilmese de Bu şekilde en çok mutlu olduğum yer, en güzel anılarımı biriktirdiğim yerlerden birisi Trabzonspor oldu. İkincisi de Gençler Birliği Oftaş takımı oldu arkadaşlar. Şuna değinmek istiyorum. Geçen akşam Beşiktaş-Fenerbahçe maçını izledim. dört üçlük bir maç oldu. Beşiktaş takımı deplasmanda iki forvet gibi oynadı. Larin ve Abdu, Abu, Abubakar'la beraber oynadı. Ve Beşiktaş takımı muhteşem. Sergen Yalçın inanılmaz bir zekası var. Gerçekten Sergen Yalçın'ın zekasına ben hayranlık duyuyorum arkadaşlar. Rakibimizin bir teknik direktörü ama Sergen Yalçın'a ben oldum olası bir hayranlığım vardır. Ki son haftalarda özellikle Sergen Yalçın'ın yapmış olduğu taktiksel değişiklikler, taktiksel e, formatındaki oyun formatı ki o kadar baskıya rağmen çok iyi işler yaptığını düşünüyorum ben. Destan yazıyor resmen Sergen Yalçın. Fenerbahçe takımında e, sistemi böyle nasıl diyeyim size arkadaşlar, defans hattını koymuş ama önlerine de böyle Ozan Tufan, işte e, Gustavo gibi önemli böyle sert oyuncular koymuş. Direnci kırayım. İleride Sosa, Perotti işte arkadaşlar, e, Pelkas, işte e, Cisse'yi koymuş. Böyle ileri iki üç tane adamla o işi bitireyim, az gol yiyeyim, böyle bir sıfır bir sıfır gibi böyle Erol Bulut'un Alanyaspor'daki taktiği gibi gitmek istiyor. Ama Fenerbahçe takımı arkadaşlar inanın aldığı puanla şu anki oynamış olduğu e, futbol hiçbir şekilde örtüşmüyor. Ben Fenerbahçe'nin iyi bir futbol oynadığını düşünmüyorum. Aldığı puanların da çok <laughs> hani hak ederek aldığını düşünmüyorum. Bazı haksız, hakemin yanlış kararları sayesinde ben bu kadar puan aldığını düşünüyorum Fenerbahçe takımının. Beşiktaş takımı bence daha iyi oynayan, Beşiktaş takımı daha hareketli bir takım. Kadro yapısı kısıtlı ama e, baştaki hoca çok önemli arkadaşlar. Sergen Yalçın'ın zekasıyla bence on kişi kalmasına rağmen bile gol atabildi Fenerbahçe takımına. Tamamıyla Sergen Yalçın'ın zekası gitti. Mesela orta sahadan Mensah'ı çıkartıp ileriye N'Koudou'yu koyarak, yani ki geridesin on kişisin, orta sahadan bir direnç çıkartıp kanada bir oyuncu atıyorsun. O kanattaki oyuncu gidiyor orta kesiyor. Sonra soktun N'Sakala, sol bekin senin gol atıyor gibi böyle enteresan işler yaptı Sergen Yalçın. Bu derbinin kazananı oldu. Hani son olarak da bunu sizlere ekleyeyim istedim arkadaşlar. Videolarımızı izliyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar çekiliş yapacağız. Onun için abone olmanızı istiyorum. Ee, yeni yıldan önce inşallah otuz bine ulaşırız diye ümit ediyorum. Bir hediye çeki ve bir e, forma hediye etmek istiyorum. Sürpriz hediyeler yapmak istiyorum. Yeni yılda da yeni yıl çekilişi yapmayı planlıyorum sizler için. Burada e, katılımlarınız oluyor. Çok teşekkür ederim. Eksik olmayın. Ben de sizin bu katılımlarınıza karşı bir şeyler yapmak istiyorum elimden geldiğince. İlgi ve alakanıza tekrar çok teşekkür ederim. Bu dakikaya kadar gelen bütün dostlarımı ayrı seviyorum. Allah'a emanet olun.